Eğer kişi Satürn'ün blokajları altındaysa Uranüs transitleri yıkıcı oluyor. Bırakamadığı şeyleri çat diye ona bıraktıracak bir şey geliyor karşısına. Uranüs açısı geldiği zaman diyor ki daha fazla yapamayacaksın. Ben şimdi senin oyuncaklarını elinden alacağım. Ve Uranüs açısı bir geliyor, bir şekilde oradaki dengesizlik veya insanların hayatında mış gibi yapmış oldukları alanı oradan kopartacak bir etki veriyor. Uranüs'ün etkisi tam olarak böyle diyebiliriz. Yani benim kendi hayatımda, konfor alanımda mış gibi yapmış olduğum alanlara Uranüs geldiğinde beni oradan kopartacak veya işte o koparmayı, uyanışı başlatacak bir etki veriyor. Kendilerini insanların daraltıp baskıladığını düşündükleri yaşam tarzlarını değiştirecek kesin noktalara atış yapıyor Uranüs etkisi. Ani bir etki alıyoruz. Tabii pek az kişi aslında Uranüs transitini tamamen içsel seviyede deneyimler. Çünkü uyanışta olmadığı için bu tavırda, anlayış ve kişisel ifade tarzında değişimler yapacak şekilde yapar. Yani mesela Uranüs bir etki veriyor. İşte ne bileyim aslında adam her seferinde gitmesi gereken yere doğru etki alıyor. Uranüs çaktıkça adam aslında bir yerlere bir şeyler bırakıyor. Ve dış yaşam tarzını aslında yavaş yavaş değiştiriyor. Benim kendim olamadığım yerlerde, çünkü Uranüs ne istiyor? Benim orijinal olmamı istiyor ki bana uranyen enerjisini verebilsin, yüksek frekansı. Ben eğer alttaki bir etkideysem ve karma yaratmaya devam ediyorsam Uranüs bana çakacak, beni zorlayacak etkiler verecek. Aslında sondaki o çakışı da beni yukarı çıkarmak için yapıyor. Yani o hayat değiştirici etkiyi de yapıyor. Mesela Uranüs karşıtlıklarında genelde e, ciddi etkiler alırız. kırk üç kırk dört yaş arasında hayatımızda yaşam değiştirici e, bir olay olur. Veya işte Uranüs'ün başka gezegenlerimizle transiti olduğunda da. Ve bu aslında o olayın olduğu zamana baktığımızda o olayı yaratan, yani o sahneyi yaratan arka sahnelerin aslında yaratılmış olduğunu görürüz. Yani mesela bir buçuk sene sürüyor ya Uranüs'ün bir transiti. Oraya çakmadan önce arka planda orayı yaratıyor aslında. Hayatımızı aslında değiştirdiğini anlamadığımız etkiler veriyor ama biz içeriden onları alıyoruz ve değişiyoruz ufak ufak. Fakat onun dünyaya açılımı ve tezahürü işte şeye göre, zamanın hizalanması gereken yere göre değişiyor.